Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın abi? Keyfin nasıl, değil mi?
İyi, normal.
Saatler olsun. Çok güzel olmuşsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Akşam yakaladım seni. Gündüz tıraş oldun kaçtın abi. Hiç haber de vermedin bize.
Ben bırakıp gidiyor, ben kimse kalmadı dedim, biraz gezeyim geleyim abi.
Biraz gezin mi? Abi sabah 9'du beraberdik. Şu an akşam 6. Bu biraz gezin mi?
Hmm.
Biz seni nerede bulacağız Cihangir abi?
Nasıl?
Şimdi uğramıyorum buralara.
Nereye uğramıyor?
Buralara. Gel bir çayımızı iç abi. Kahvemizi iç. Bir yemeğimizi ye. Olmaz mı abi?
Evet.
Ha? Konuşmak istemiyorsan kapatabilirim.
Fark etmez.
Nasıl fark etmez?
Bas. Benim için fark etmez, no problem abi. Ben her gün konuşuyorum. Ben 24 saatte konuşurum da bu işin sonu yaş.
Nasıl yaş?
Ya basbayağı yaş.
Ne demek yaş abi?
Siz kimden izin aldınız böyle bu kadar çekim, mekim, en baştaki, en sondaki bu kadar cep telefonu, siz yazık günahtır devlete, millete külfet abi.
Abi senden izin almadık mı biz çekim için?
Ben izin verdim ama ben dedim şike yapmayın, siz şike yaptınız abi.
Tamam, sen izin verdiysen olay bitmişti Cihangir abi.
Peki tamam, hadi öyle olsun.
Şikeyi kim yaptı abi?
Ben de her yeri fullledim, doldurdum, olması gerektiği gibi şikesizmiş gibi bıraktım, çıktım geldim ama ben gördüm olayı da, yani öyle bir şeye kefil oldu. Dedim bunlar sonra pati pati izi izi dedikleri yavaş yavaş ödeyecekler. Ben ona güvenerek yani.
Affedersiniz de kim ödeyecek?
Nasıl ödemeyecek? Milletçi ödeyecek abi.
Neden?
Basma, onlar yolculuk ederek öderler.
Kim yolculuk ediyor abi? Bilmiyorum. Ben seni yakalayamıyorum abi ya.
Mecbur Türkiye yolculuk edecek abi, yerinde duramaz ki.
Ben seni yakalayamıyorum bazen Cihangir abi.
Ya yakalayamazsın, ipin ucu kaçırmışsınız siz milletçi abi.
Ne yapmışız mesela?
Sen Pakistan hava yolları renk değiştiriyor. Sen Türk Hava Yolları hep Türk Hava Yolları sanıyorsun. Bu böyle değil ki. Sana dedik ki adam gibi 6 ayda bir rengini değiştir.
Ne renk olacak abi?
Sen nasıl?
Renk ne olacak peki?
Ne renk gerekiyorsa o, nasıl kalıba girdiysen bize belli et tüm dünyayı. Kalıpsız mısın, kalıplı mısın milletçe, ben seni nereden bileyim tanıyayım? Sen dedin ki abi siz 2165'e kadar boyattırıyorsunuz.
Evet. Nereyi?
Sana ne renk canım?
Ne renk demedim, nereyi dedim.
Uçakları.
Ha, uçaklardan bahsediyorsun sen.
Yurt dışı, yurt içi, domestik olan.
Amerika'ya giden uçakların da rengi değişsin mi abi?
Ya değiştiremezsin zaten, biz 135 devletiz, sen bizim aramızda karbüratör boğulursun, sıfıra düşersin de.
Hı.
Biz dedik seni öyle pembe vos vos mos vos türüne düşme.
Evet.
Biz de parasını ödedik.
Sen de tuttun, biz vurulduk, işte iyileştirildik, hastane masraflarından düşüyorsun falan filan vesaire yani.
Evet.
Siz iyi insansınız, biz de iyi insanız.
Evet.
Sen mi önceydin, ben mi önceydim, bu laf konuşulmaz, gerek yok.
Onu söyleyen oldu mu abi?
Nasıl?
Sen önce.
Sen mi daha iyiydin, ben mi daha iyiydim, neymiş işte, iyi insan iyi insandır, tüm dünya insandır.
İnsanlar.
Yoksa ben sana serisini sardığım zaman sen işin içinden çıkamazsın ki. Sen tren renk serisine, sen her senenin renk serisini tutturamayacaksın. Ne işin var senin dış devletlerle rekabette, hicrette, hacılarda, bilmem nelerde, biletlerde, orada burada amblem, logolar, noter, kaşapa, bu böyle değil ki canım.
Abi sen bu kadar kelimeyi nasıl üst üste konuştun ya?
Sen nasıl konuştun da aldın benden anahtarları ya?
Hangi anahtarı?
Genel kurmaylıkların anahtarlarını, NATO'nun anahtarlıklarını, TSKGV anahtarlıkları bilmem ne.
Ben almadım Cihangir abi. NATO'nun anahtarı da mı var? Oo.
Soydunuz, sovana çevirdiniz bizi.
Evet.
Tüm dünyayı.
Evet.
Sen ne biliyorsun bizim varımız yoğumuz var. Size belli etmedik de kan iksiriyoruz, tiksiriyoruz.
Anladım.
Size yatırım yaptık da siz bu kadar güvenin siz nasıl sarstınız?
Doğru söylüyor.
Neye güveniyorsun ki?
Doğru, doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
İki yumruk sallamana güveniyorsun.
Evet. Evet abi doğru söylüyorsun abi.
Sen ne biliyorsun ben 10 kişiyle gelip seni almayacağım.
Evet.
100 kişiyle. Sen de benim için öyle düşünüyorsun ama işin astarı öyle değil.
Evet. Anladım Cihangir abi.
Anlıyor?
Anladım, ben seni iyi anlıyorum.
Bu işin şakası olmaz yani.
Anladım abi benim.
Özel tim kimin kapısında durur alırsa arabaya.
Hmm,
Kim kelepçe vurulur abi haklısın derse.
anladım.
Tonga'ya düşerse sen yaptığın iş değil Türkiye'ce.
Evet.
Ama menfaat olayı yok aramızda, menfaatsiz. Daha önce de aramızda var böyle business var.
Çıkar yok değil mi abi? Evet.
Ben de dedim tüm dünya kefil benim.
Sen misin dünyanın kefili?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Aa, sen kefilsen olay biter abi.
Siz de kefilsiniz ki ben yaşayabiliyorum. Çünkü adamlar büyük vurdu.
Kim bu vuranlar abi? Sor.
Brezilyalılar, Türkiye'de var.
Brezilyalar. Pakistanlar abi nasıl?
Ya hepsi karma dünyanın beş bir yanından ama Brezilya pasaportu taşıyor. Brezilya doğumlu da var mı yok mu aralarında bulmanın imkanı yok. Adamlar tehlikeli bir unsur.
Hmm,
Adam diyor öldüreceğim arkadaşım, bu kadar basit. Yani sizin onları elinden beni almanız mucize yani. Tüm dünya biliyor.
anladım.
Şimdi erkek erkek konuşuyoruz, adam gibi yalan yok.
Anladım. Yok yalan olmaz.
Birleşmiş Milletler'de de olsa ben yüzünüze söylerim. Tüm dünyada toplansa söylerim. Almanıza imkan yok ama almışsınız. Nasıl aldınız? Aldınız. Bir de iyileştirdiniz.
Abi kim bunlar yaptınız ettiniz dediğin kişiler?
Bu maddi manevi ben gözümde yani benim yok hiçbir şey. Anlatabiliyor muyum? Benim sağlığım daha değerli.
Anladım abi.
Tüm dünyada diyor.
Kesinlikle.
Ben dedim karşılarım. İlk önce bir manifesto fiş fatura dediler, karışma. Biz aramızda dengeliyoruz. Ne zaman gelir bir fiş fatura oradan düşeriz. Zaten ödemedim. Zaten ödemiştim bir de.
Ödemiş miydi?
Zaten ödedim ben.
Ne zaman?
2165'e tüm dünyaya zebil ettim.
Aa, maşallah.
Durumum iyi. He, öyle işte konu. Dedim ben hacıyım, ben dedi sen para bile taşımazsın. Sorun değil, zaten öyle denk geliyormuş. Dediler biz seni idare ederiz. Ne zaman sokakta geliyorsun, caddede kalman gerekiyor, kal. Otele denk otelde kal. Kimseye karışma işme. Tamam dedim, eyvallah. Budur, başka da bir sorun yok.
Tamam, sorun yoksa okey.
Bir konu yok yani.
Tamam abim benim.
Buradan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.